Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Afdalus salati ve etemmut teslim ala eşrafil murselin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn ma ba'd. Arkadaşlar, Yusuf Aleyhisselam'ın kıssası incelenirken alimlerin hemen hemen tamamı şunu yapmış. Bir, surenin genelinin verdiği mesaj var. İki, surenin ayetlerinin verdiği tek tek mesajlar var. Bazı alimler surenin tefsirini bitirdikten sonra mesela Sadi, Yusuf suresinden alınacak tefsir dersler demiş. Elinizde Sadi tefsiri varsa o son bölümü mutlaka okuyun. Onlarca dersler ve ibretler çıkarmış bittikten sonra. Bazı yazarlar ise dersler ve ibretleri başta çıkarmış. Daha sonra ayet ayet incelemiş. Biz bu ikinci gibi yapacağız. Şimdi birkaç ders Yusuf suresinden dersler ve ibretler çıkacağız. Sonra ayetlere geçeceğiz. Şimdi bir, diyoruz ki Yusuf suresinin en temel ayetlerinden bir tanesi yedinci ayettir. لَقَدْ كَانَ فِي يُوسُفَ وَإِخْوَتِهِ آيَاتٌ لِلسَّائِلِينَ. Yusuf'ta ve kardeşlerinde soranlar için ibretler vardır. O halde Kur'an-ı Kerim'e devamlı soru soracağız. Niçin? Neden? Allah Subhanahu teala bundan niçin bahsediyor? Niye bunu böyle indirdi? Sadece Yusuf Aleyhisselam kıssası için değil. Kur'an-ı Kerim'e doğru soru sorduğumuz zaman, ben bunu daha önce En'am suresinde olması lazım, size anlatmıştım. Kur'an-ı Kerim'e doğru soru sorduğumuz zaman, doğru soru sorduğumuz zaman bize kapılarını daha çok açar. Mesela saat üçte kısa kesitler sunuyoruz arkadaşlar. Üçer dakikalık, dörder dakikalık Ramazan nasihatleri sunuyoruz. Onları mutlaka dinleyin. Mesela orada ben bir soru sordum. Dedim ki Mekke'nin ilk inen ayetlerinde, Mekke'de ilk inen ayetlerde imanla infak bir arada zikredilmiş. Niçin? Tekziple cimrilik bir arada zikredilmiş. Niçin? Bak, soru sorduğumuz zaman Kur'an-ı Kerim bize kapılarını açıyor. O halde bir, Kur'an-ı Kerim'e doğru soru soracağız. Gereksiz soru sormayacağız. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerinin ismi neydi? Bunu sormayacağız. Yusuf Aleyhisselam'ın annesinin ismi neydi? Gerek yok. Ama Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri Yusuf Aleyhisselam'a tuzak kurdular. Sadece haset miydi? Niye Bünyamin'e kurmadılar da Yusuf'a kurdular? Mesela bunu soracağız. Bunu bulmak zorundayız. Dediler ki bak, babamız Yusuf'u ve kardeşini bizden çok seviyor. Haset ediyorlarsa hem Yusuf'u haset ettiler hem Bünyamin'e. Demek ki mesele sadece haset değil. Burada yola çıkacağız. Buradan yola gideceğiz. Mesela Ayetlerin sonunda işte biz dedik, Yusuf Aleyhisselam zindandaki arkadaşına dedi ki git o kadınların halini sor. Halbuki Yusuf Aleyhisselam'ın nefsinden murad almak isteyen bir tane kadındı. Niye böyle dedi dedik? Bu soruyu sorduktan sonra cevap bulduk. O halde bir, özelde Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına sorular soracağız, ibretler çıkartacağız. İki, genelde tüm Kur'an'a soru soracağız, ibretler çıkartacağız. Bu bir. İki, Yusuf suresine ibret ve dersler çıkarmaya başlasanız hiç bitmez. Bundan dolayı Yusuf suresine defalarca çalışmanızı ben öneririm. Bu birinci nasihatimizdi. İkinci nasihatimiz, Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasının verdiği mesaj, net mesaj şu: İzzet Allah'ın elindedir, zillet Allah'ın elindedir. Hiç kimse hiç kimseyi yüceltemez. Hiç kimse hiç kimseyi yerin dibine geçiremez. Ve tuizzu men teşâ ve tuzillu men teşâ. Ya Rabbi, mülk senin elindedir. Sen dilediğini izzet sahibi yaparsın. Dilediğini zillet sahibi yaparsın. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri, Yusuf Aleyhisselam'ın ayağından tutarak, onu kuyuya atarak babalarının gözünde yükselmek istediler. Babalarının gözünde izzet aradılar. Babalarının sevgisinin onlara yönelmesini istediler. Başaramadılar. Siz siz olun. Hiç kimsenin başarısızlığı üzerine bir başarı kurmaya çalışmayın. Birilerinin düşmesini bekleyerek o düşerse ben öne geçerim demeyin. Hiç kimsenin düşmesi sizi izzette kılmayacak. Hiç kimsenin düşmesi sizi başarılı kılmayacak. Hiç kimsenin ayağından çekerek siz üste çıkamayacaksınız. Hiç kimsenin omuzuna basarak yücelemeyeceksiniz. İzzet Allah'ın elindedir. Zillet Allah'tadır. Mülk O'nundur. Dilediğini o mülkü verir. Allahümme malikel mülk. Tu'til mülke men teşâ. Ey mülkün sahibi Allah'ım. Mülkü sen dilediğine verirsin. İzzeti dilediğine verirsin. Dilediğini zillete ehli kılarsın. O halde izzet mi istiyorsunuz? Allah'a yönelin. Şu mübarek Ramazan'da kendinizi Allah'a verin. Şu mübarek Ramazan günlerinde Allah'a dua edin. Allah'a yönelin. Allah sizi hak ederseniz Yusuf gibi iktidara getirecektir. Vallahi kuyunun dibinde olsanız bile iktidar yolu kapalı değildir. Vallahi köle olarak pazarlarda satılsanız bile iktidarın yolu kapalı değildir. Vallahi iftiraya uğrayıp, en habis iftiralara uğrayıp zindana düşseniz bile iktidarın yolu, sultanlığın yolu kapalı değildir. Yeter ki nokta nokta nokta, bunu özellikle anlatacağım. İhsandan taviz vermeyin. İhsan nedir? Önümüzdeki günlerden anlatacağım. Evet.
Bu birinci nasihatimiz. Bir nasihat daha yapalım. Aslında ben buraya yedi nasihat almıştım ama yani yetişmeyecek. Bir nasihat daha olsun. İkinci nasihatimiz şu olsun. Birilerinin sırtına basarak yükselmeye çalışanlar bir gün sırtına bastığı kimselerin önünde eğilmek zorunda kalacaktır. Birilerine haset ederek çelme takanlar, onun düşmesini sağlayanlar, düşürdükleri insanların önünde eğilmek zorunda kalacaklardır. Bir gün izzeti birilerinin düşmesinde arayanlar, düştüğünü zanneden insanların önünde zillet sahip olacaklar. Zillet demeyelim de el pençe divan durmak zorunda kalacaklardır. Bu Allah'ın insanlar üzerinde uyguladığı sünnetlerden bir tanesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi yok etmek isteyenler Mekke'nin fethi gününde Mekke'nin fethi gününde ne yaptılar? Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Bize iyilik yap dediler. Yusuf'un kardeşleri gibi onun önünde eğildiler. Bil ki birini yerin dibine geçirmek istiyorsan Allah seni yerin dibine geçirecektir. Bil ki birine çölme takıyorsan Allah sana çelme takacaktır. Bil ki birine kuyu kazıyorsan o kuyuya kendin düşeceksin. Bunu hiç unutma. Kim kardeşine kuyu düşer, kuyu açarsa, kim kardeşini atmak için bir kuyu atarsa, açarsa o kuyuya kendi düşecektir. Bu da ikincisi. Üç, olayları bir, nereden okuduğumuz, iki, hangi gözle okuduğumuz çok önemlidir. Olayları okumak önemlidir. Olayları nereden okuduğumuz önemlidir. Hangi pencereden, hangi gözlükle okuduğumuz önemlidir. Hoca böyle yaparak anlatıyor. İşte hoca böyle size anlatıyor. Yani <clears throat> e, elimden geleni yapıyorum. Hakkınızı helal edin. Bu dersi daha güzel anlatabilirdim. Ben bunu biliyorum. Ama Allah'ın izniyle Yusuf Suresinin tefsirini Ramazan'dan sonra size söz veriyorum. Çok güzel yapacağım. Elimden gelen şu an bu. Böyle anlatıyoruz. Neyse. Olayları okumak önemlidir. Nereden baktığımız ve nasıl baktığımız önemlidir. Şimdi Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldı. Olaylara oradan bakalım. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri başardı. Yusuf Aleyhisselam kuyunun dibine girdi. Sonuç bu. Yanlış. Devam ediyoruz.
Başlangıçta Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri amacına ulaştı. Başlangıçta Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleri kazandı. Başlangıçta kadın iftira etti, kurtuldu. Yusuf Aleyhisselam zindana attı, kadın kazandı. Her ne kadar arzusunu tatmin edemese de Yusuf'u zindana attırdı. Başlangıçta Aziz kazandı. Milletin ağzını kapatmak için Yusuf Aleyhisselam zindana attı. Yusuf Aleyhisselam ortadan kaldırarak fitne ateşini söndürdü. Ama sonuçta az tarihi otuz yıl ileriye götürün, kırk yıl ileriye götürün, Yusuf Aleyhisselam iktidarda, bunların hepsi önünde eğilmişler. Yusuf Aleyhisselam'a ey Aziz diyorlar. Diğer Aziz'in seviyesine gelmiş. Gördünüz değil mi? Yani hiçbir zaman olaylara ilk bakışta gördüğünüz sizi kandırmaz. Bazen birilerini düşmüş bir şekilde görebiliriz. Bazen birilerini başarısız görebiliriz. Önemli olan o birilerinin yaptığı işin doğru mu yanlış mı oldu? Başa dönelim. Kazanan Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşleriydi. Kaybeden Yusuf Aleyhisselam'dı. Ama kim doğruyu yaptı? Yusuf Aleyhisselam doğruyu yapıyordu. Kardeşler yanlış yapıyordu. O halde yanlış, yanlışın neticesinde yükselenlere kazançlı gözüyle bakmayın. Hatanın sonucunda yükselen kadına kazandı demeyin. Adaletsizliğin sonucunda fitne ateşini söndüren Azize evet kazandı demeyin. Kuyuya düşen Yusuf'a kaybetti demeyin. Zindana düşen Yusuf'a kaybetti demeyin. Doğru kim yapıyorsa kazanacak olan odur. Yanlışı kim yapıyorsa kazanacak olan odur. Kaybedecek olan odur. Evet. Şimdi bir de hangi gözle baktığımız önemli. Dün bunu biraz anlattık ama şimdi biraz daha açacağım. Şimdi Yusuf Aleyhisselam'a bakalım. Yakup Aleyhisselam'ın gözüyle bakalım. Nübüvvet gözüyle bakıyoruz. Yusuf Aleyhisselam'da bir nebi görüyoruz. Yakup Aleyhisselam nübüvvet gözlüğüyle bakıyor. Yusuf Aleyhisselam da neyi görüyor? Nebilik görüyor. Kardeşler kıskançlık nazarıyla bakınca babasının sevgisini çalan bir adam görüyorlar. Kıskançlık nazarıyla baktılar. Baktılar ki babasının sevgisini çalan bir adam. Evet. Kervancılar ticaret metaı olarak gördüler. O gözle baktılar. Kazanç kapısı olarak gördüler. Mal olarak gördüler. Aziz onu faydalanacak bir nesne olarak gördü. Aziz'in karısı şehvet gözlüğüyle baktı. Yakışıklı bir genç gördü. Zindan arkadaşları ihsan nazarıyla baktılar. Onu muhsin gördüler. Kral onu has adan sağ kol olarak baktı. Güvenilir bir insan gördü. Bakın, tek bir insanda farklı şeyler görüyoruz. Yakup Aleyhisselam, Yusuf aynı Yusuf. Yusuf hiç değişmiyor. Yakup Aleyhisselam aynı şeyi görüyor.
Pardon. Yakup Aleyhisselam bambaşka bir şey görüyor. Yusuf'un kardeşleri bambaşka bir şey görüyor. Kadın bambaşka bir şey görüyor. Aziz bambaşka bir şey görüyor. Kral bambaşka bir şey görüyor. Yusuf Aleyhisselam'ın arkadaşları bambaşka bir şey görüyor. Sure bize şu mesaj veriyor. Baktığımız şey bizim bakış açımızla orantılıdır. Biz nasıl görmek istersek, nasıl uygun görürsek, güzel gözle görmek istersek güzeli görürüz. Ona hak ettiği değeri vermek gözüyle bakarsak hak ettiği değeri görürüz diyoruz. Bugün belki biraz kısa olsun inşallah. Dediğim gibi iki ders üst üste yaptım. Cumartesi pazar ders yapmayacağım. Arkadaşlar Ramazan'ın sonunda bir gün vermeyeceğim ama baskın bir imtihan yapacağız, test yapacağız. Belki bayramın birinci günü olabilir. Belki Ramazan'ın son günü olabilir. Belki bayramın üçüncü günü olabilir. Akşam dokuzdan sabah dokuza kadar veya akşam dokuzdan ertesi gün dokuza kadar test yapacağız. otuz dersten veya yirmi dersten. otuza tamamlayamayacağız. Ve birinci, ikinci, üçüncü gelen kişilere de tefsir hediye edeceğim. Bundan dolayı şimdiden iyi çalışın. Süre vermeyeceğim için, süre vermeyeceğim için ee, şey olacak. Bir anda yarın ders imtihan var diyeceğim, anında duyuracağız. Süre vermeyeceğim için baştan itibaren çalışamazsınız. İmtihanda notlarınıza bakmak serbest. Bundan dolayı sıkı bir şekilde not alın. Tabii ee, WhatsApp'a gönderenler, yani bazı kardeşler sadece WhatsApp'a gönderiyor notlarını. YouTube'a yorum yapmıyorlar. Bütün derslere katılmış ve yorum göndermiş şart arayacağız. Hakeza e, YouTube'a yorum gönderenlerin bütün derslere yorum göndermesi şartını arayacağız inşallah. Böyle bir imtihan yapacağız. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin.